Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Mobile Legends Bang Bang oynuyoruz. Bilenler yorumlara yazsın, onlara kalp atabilirim. Neyse, ben ilk başta bilmeyenler için bunu gösterim olarak oynayacağım. Botlarla gösterim olarak oynayacağım. Yani şimdi bir dakika, birazdan gireceğiz arkadaşlar. Yani biraz oyun kolay olacak ama botlarla oynarsanız da iyi. Bakın arkadaşlar, şurada pratik var, taslak çekme, kulüp ve klasik var. Şimdi kardeşime soracağım. Eymen, bir gelir misin?
Niye?
Sana bir şey soracağım da. Gel bakalım. Hangisini seçeyim?
Hı.
Taslak çekme mi?
Hı hı.
Tamam hadi gidebilirsin. Arkadaşlar çaktırmayın, taslak çekme dedi ama biz onu mu oynasak? Aslında en garip taslak çekme, hadi onu oynayalım. Hadi bakalım. Şimdi şuraya şöyle abi, seçelim abi. Şunu alalım. Şuraya girelim. Aa abi oynayamıyoruz bunu. O yüzden biz buradan klasik atalım. Arkadaşlar evet, bir sürü bot ekledik, tamam. Arkadaşlar hep bu takımda mı olacağız? Şuna geçelim. Şuna bir tane daha bilgisayar ekleyelim. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi. Abi ben buradan ne karakter alırsam alayım yeneceğim. Bir sürü de ücretsiz ve deneme kartı var. Şimdi gelelim şuraya abi. Ücretsiz Argus'umuz ve Cecilion'umuz var. Ben Argus'la mükemmel oynuyorum. Ve Argus alacağım. Tamam dedik. Hadi bakalım. Tamam. Haydi bakalım. Bismillah.
Şimdi abi burada girmesi biraz uzun sürebilir. O yüzden biraz kusura bakmayın. 3 dakika olmuş. 3,5 dakika. Şimdi abi adam Gord almış. Bir Lolita. Yani Fatih, Acemi Asker, Günahkar Muhafız, Kıvılcım ve Adalet Savaşçısı. Abi mükemmel kostümler ya. Neyse. Abi belki bir tek Lolita'yı falan alamam. Lolita ile Gatotkaça'yı alamam ama diğerlerini alamayacağımdan yani emin değilim ama alabilirim bence diğerlerini. Bizim takım bence daha iyi. Ya ben nasıl <laughs> yapmadım onu ya? İlk benim 100 olmam lazımdı. Ha, buldum. Evet, herkes 100'se başlayalım. Evet. Biz abi ortadan gidelim. Ya bakarız. Adamlar doğmuyor ya. İtem çıkıyorlar kesin. Hemen abi 710 ol. Buraya adam gelmedi. Heh, geldi, tamam. Gel abi sen şuraya bir. Tamam, o iki kişi olmaz efendim. Tamam, 2'ye 2 hadi bakayım. Dur, canımız azaldı. Tamam, basalım şunu. Yürek mi yediniz lan siz? Abi kaçma kaçma. Nereye kaçıyorsun ya? Neyse üstüne şunu alalım abi. Onu alamayız.
Öpücük isterim.
Evet abi bakın. 2 kill var ve bir benim. Diğeri kimin? Diğeri de Leslie. Arkadaşlar Leslie de mükemmel bir kahraman.
Ben sevmiyorum ya kahveli ya.
Devam edelim. Hadi gelin lan. Hadi bakayım. Ben şuraya gideyim ya. Şunu alayım ya. Şunu bir... Abi kaçtı ya. Abi kaçtı ya.
Sonunda kaçmasaydı alabilirdik abi. Neyse hemen şuraya gidelim. Onların içinden geçelim. Gel sen. Sen bir gelsene ya. Gel bakayım kim kimi alıyor. Bana gelmiş nişancıyla <laughs> beni alacak. Hadi bakalım. Şuradan da biraz adam çalalım. Kill çalalım yani. Gel buraya gel. Abi aslında çok güzel de çektim. O zincirle. Aa, çalamadım. Şimdi şu kuleyi alalım hemen. Durun, ulti atacağım ben. Gel de buraya. Immortality. Evet. Ve abi yapma bunu bana ya. Nasıl çalabilirsin sen onu benden ya? Neyse hadi devam edelim. Abi Leslie seni o kadar çok övdüm ki. Ama sen bunu bana yaptın. Şöyle bir atalım. Evet, 5 levelim. Şimdi şuradan şöyle ortaya gidelim. Gelin bakalım, içinizden yargı dağıtmaya geliyorum aslan. Lar. Dur gel ya. Abi kaçmakla olmuyor bu işler ya. Kaçmak nedir abi? Şu orta kuleyi alayım da ben. Abi görsün. Gelin lan buraya. Dur dur dur. Kaçma abi ya.
Neyse hemen. Alalım şu kuleyi ya. Abi ara ara git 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 git. Oh tamam. Şuradan tekrar üste ışınlanalım. Ondan sonra üste gidelim. De. Burada tamamen yapalım. Oo orta. Abi dur alma alma. <laughs> Hı, tamam. Şimdi. Altta da biri yok. Üstte de biri yok. Var. Ama iki kişi ölmüş. Aa kılıcı geçmeliydim benim ya. Aa üst üst üst. İki kişiye birden de alalım ben orada. Üst kuleyi mi yıktınız abi? Ah yanlış. Böyle ultini böyle boşa attırırlar. Abi mana diye bir şey olmasa. Belirteyim. Eğer mananız biterse buradan hiçbirine basamıyorsunuz. Bir tek normal kullanırsınız. Abi botları güçlü mü yapmışlar anlamadım ki. Oha lan adama bak. 4-4 diyorlar. Ben nereye gidiyorum? Buradan geçelim. Abi boşuna skillini niye atayım? Hadi ben en azından. Gel şuraya gel gel. Gel buraya gel. Bir yere de kaçamam artık. Gel. Abi kaçmayın abi şöyle ya. Yakın dövüşten kaçmayın. Ah. Yanlış. Evet şöyle bir cam basalım biz. Şöyle bir cam basalım. Ondan sonra da şuraya bir kaçalım. Oho. Abi nasıl kaçtık? Bence mükemmel kaçtık. Gel bir sen. Abi bak kaçmayın işte ya.
Tamam da abi, ayıp değil mi ya? Vurmasak. Heh, tamam. Şimdi gel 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 gel. Adam almaya geldi. Ölmeye değil. Ki kaç kere öldük ya. Bir. Çok fazla öldük arkadaşlar. Oh. Tamam, 4 kilimizi de aldık. Oha Gord, ne yaptın? Tamam abi dur, atla sen atla. Abi kaç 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 kaç. Oo, bir tane kill aldık, tamam. Şöyle ulti basıp cam basalım abi. Birine vurup. Şuradan ha. Abi ulti bitti, ulti bitti. Kaç. Dur onu alırım, bekle dur. Onu her türlü alırım. Tamam. Kaçırttırdık. Şöyle. Şöyle bir, şöyle bir, şöyle de bir, şöyle. Al abi. Çalmayın abi şu killeri ya. Bu ulti açılsın da. Senin daha iyi içinden geçeceğim ben. Dur. Bekle bekle bekle. Abi kaç kere üste ışınlandık biz. Tamam hadi devam edelim. Devam edelim. O dur, toplan diyorlar. Dur dur dur. Ben o Alucard'ı almayı bilirim. Ben al çalayım onu, ye. Çaldım abi. Biraz hızlanalım. Şuraya bir gidelim. Hadi. Yetişiyoruz. Abi kaçtı ya. Dur abi biz şurada bir saklanalım abi. Tamam biz buradayız. Alucard. Gelsene. Öldürmem lazım da. Dur, dur, dur.
Ha gel. Al mükemmel. Tam istediğim gibisin ya. Ne desem yapıyorsun. Ya abi kaçtı yine. Dur bekle, ben o kuleye de alayım da bir. Aa, gel gel karnına karnına. Abi havada tut. Lan çalmayın diyorum abi. Çalmayın ya. Yes, tamam, 7 kill. 7 kill aldık. Buradan geçebilir miyiz? Yok, geçemeyiz. Çık git, seninle uğraşamam ya. Gel gel. Cam basacağım oğlum sana. Vurarak cam basmak bile var yani. Abi kaçmayın ya. Abi ben burada üst ışınlanıyorum. Kaç. Görüyor musunuz abi kaçmayı? Evet, Lord geliştirildi diyor. Tamam. 7 kill aldık. Tamam. Şu anda en iyi biziz. Gibi. Çünkü önümüzde bir adam var ama. Dur onu ben alayım. Ben alayım. Ben alayım. Yes. Tamam, şu anda birinci biziz abi. Onu alırsam birinciliğe, tamam. Şimdi birincilik devam. Oo, triple kill. Ve 10 kill'le biz MVP olmaya devam. Bakın abi en kötü bizdik. Dur dur dur. Kaçmak yok, kaçmak yok. Ha, gel gel gel. Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Oğlum çık git lan. Aha abi.
Yanlış kişiye saldırdık ya. Neyse. Hala en iyi biziz abi. Ne yaptın? 9 oldu adam. Biz 11'iz. Bakın abi hatırlarsınız. 2 kille en kötüydük. Şu anda <laughs> 2 killdik. O adam 7 killdi. Biz şu anda 11 kill olduk. Mükemmel ya. Bizim neredeyse hiç kulemiz gitmemiş gibi. 5 kule var abi. 8 kule vardı. 3 kulemiz gitmiş. Abi 4 kulesini götürmüşüz adamlar. Yani bizimki de gitmiş. Evet 12 kill. Mükemmel. Abi nereye kaçıyorsun? Kaçmak yok, yargıya devam. Yeah. 13. 13 kill'le devam ediyoruz birinciliğe. Tamam abi. Dur şuradan. Orada başka da bir Lolita var. Değil mi? Var orada bir tane Lolita. Ha yokmuş. Neyse şurada hemen 4 item çıkmışız. Gel gel seni alayım da bana giderken cam falan bas. Tamam. Gel abi gel gel. Gel şuraya. Kaçma kaçma. Seni benim almam lazım çünkü. Heh. Tamam. 14 kill ya. Rahat. O 10 kill yapmış adam. Dur dur dur. Evet kuleye öldü adam. O evet. Buraya gelirse onu alırım. Çıkışta gel kanka. Almaya geleceğim de.
Beni. Beni.
Evet, ben çalayım abi. Ne olacak bir kere çalsam? <laughs> O kadar güzel çaldım ki abi. Gelin buraya gelin. Bakın abi. 2 kişi bir alayım. 2 kişi bir, 3 gelmedi. Tamam. Double kill. 17 kill'imiz var tam. Tamam, oyunu bitirelim ve MVP olalım. Ve oyun bitti arkadaşlar. Kaç dakika sürdü? Oo, 22 dakika sürdü. Ama mükemmel oynadık. Hadi bakalım. Bakalım ve MVP olduk ama ya bir şey kazanmamıza gerek yok çünkü bir botlarla bir savaştı. Umarım oyunu öğrenmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Bir de şöyle bir özellik göstereceğim. Şuradan avatar diye. Bakın hepsi benim. Değil tabii ki de. Şuradan bakabilirsiniz. Şöyle. Şimdi şöyle bir report, yani rapor verirseniz adamın kredi puanı düşer. Yani kredi puanı bazı oyunlarınızı oynamak için size lazımdır. O yüzden biraz dikkatli olun açıkçası. AFK kalmayın mesela. Bilenler varsa. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da buradan bitirelim. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.